dokuz yirmi bir Metehan Demir.
Metehan Demir İstanbul'dan günaydın.
Günaydınlar Ankara'dan. Murat, sen de İstanbul'a hoş geldin. Senden sonra Ankara'da zaten e, kar kıyamet koptu. Neyse gece yarısı kesti ama sabah e, yollara çıktı Allah'tan.
Evet. Çok e, soğuktu Ankara e, sevgili <laughs> Metehan. E, Abant'tan Ankara'ya e, kaydık ama e, karın olduğu yer Abant olmasına rağmen Ankara daha fazla soğuktu. Bıçak gibi kesiyordu. O gece akşam başlayan kar yağışı da beni biraz e, telaşlandırdı. Dönemeyeceğimi sandım bir an. Seninle de konuştuk. Ama neyse sağ salim İstanbul'a e, vasıl olduk eskilerin deyimiyle.
Evet.
E, Atatürk'ten devlete bırakılan çiftlikler var, e, fabrikalar var, bazı şeyler var biliyorsun, vesayeti oldukça kabarıktır Yüce Önder'in.
Evet.
Ben çiftliklerin akıbetini sordum. sekiz çiftlik var ki e, bunlardan en çok tanınanı Atatürk Orman Çiftliği'dir Metehan. E, ilk bırakıldığı zaman daha geniş bir araziye yayılıyordu e, Atatürk Orman Çiftliği.
Evet, evet.
Sonra küçüldü o, küçüle küçüle. Acaba yok olacak mı Atatürk Orman Çiftliği, ne dersin?
Evet. Vallahi Türkiye'de rahmetli Atatürk, Aziz Atatürk, Atatürk Orman <laughs> Çiftliği'ni Türkiye Cumhuriyeti'ne Ankara'ya miras bıraktı. Ama biz maalesef Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği dahil olmak üzere yine yanlış anladık. İzindeyiz diyoruz ya, yanlış anlıyoruz adamı.
Neden?
Ve çiftlik meselesini babamızın çiftliği olarak algıladık. Şu an <laughs> gel de Atatürk Orman Çiftliği'nin halini gör. Türkiye'nin her yerinde o çiftliklerden bol miktarda var. Gel de bir gör.
Çok doğru.
Rant kapısı nasıl sağlanır? Kime ne şekilde, nerelere nasıl kiraya verilmiş? Anlatabiliyor muyum? Varsa tanıdığın sen de güzel yerden ayarlayabilirsin.
Değil mi?
Çok kötü. Yani Atatürk Orman Çiftliği babamızın çiftliği, babamızın malı olarak çiftlik meselesi yani maalesef.
Haline gelmiş durumda. Şimdi e, bazı haberler de var. Anadolu, Anadolu Ajansı kaynaklı bugün gazetelerde var. Belçikalılar da Türk diye bir iddia var. Pro- Profesör Profesör Ahmet Arslan iddia etmiş bunu.
<laughs> Yeter artık ya. Evet. Tamam.
Şimdi biliyorsun geçmişten beri biz herkesi Türk ilan etmeye bayılırız. Kızılderililer Türk.
Kızılderililer dahil, doğru.
Melun, Mel, Meluncanlar Türk.
Abraham Lincoln. Tabii tabii. Evet.
İşte Kürtler de Türk ama e, karda yürürken kart kurt diye ses çıkaran Türkler.
Tabii tabii tabii. tabii. Evet. Evet.
Ermeniler de Türk demişti Türk Tarih Kurumu Başkanı Halaçoğlu.
Tamam.
E, Türk dünyası zaten Türk. Yani işte Özbekistan, Kazakistan zaten Türk ki halbuki Türklükle alakası bile yok. Bir Türk zirvesi düzenlenmişti. Ben de katılmıştım gazeteci olarak. E, pardon, Türkçe konuşan ülkeler zirvesi düzenlenmişti. Türkçe konuşan sadece biz vardık orada. Herkes Rusça konuşuyordu. Ve biz onların Türk olduğunu iddia ediyoruz.
Evet.
Şimdi Belçikalılar da Türk diyor Profesör Ahmet Arslan. Metehan, ben böyle haberlere pek itibar etmem ama buna inanasım geldi. Neden biliyor musun? Belçika'da altı aydır hükümet kurulamıyor ya.
Evet.
Ha tamam o zaman.
Bu <laughs> bu ya, e tabii.
Okey. Ben o detayı atlamışım, affedersin Murat, ama ben <laughs> bak şimdi bir şey <laughs> sana bir şey söyleyeyim.
Yani
Dün havaalanına giderken akşam karanlıkta göremedim. Böyle havada pusluydu.
evet.
Bundan sonra aklımda olsun. Ben sana tam mevkini söyleyeceğim.
Evet.
Böyle tam otobana, ya, otobanla kesişen bir üst geçit var şehirden çıkarken havaalanına bağlantı yoluna. Orada ne yazıyor biliyor musun?
Ne?
Dünya Türk olsun diye kocaman yazmış sinirden bir arkadaş. Dev gibi bir sloganı duvara yazmış gitmiş.
Eyvah.
Dünya Türk olsun. Nasıl bir arzudur, istektir. Ben de çok isterim ama ben neyi arzu ederim biliyor musun? Tüm dünya Türk olmasın. Tüm dünya Türk olmaya özensin. Yani keşke biz de Türkler gibi olabilsek gibi bir slogan yaz.
Ha. Çok doğru. Çok doğru.
Altına da ya sev ya terk et yazmış. Böyle iki tane slogan atıp ortaya molotof kokteyli atıp kaçmakla olmuyor. İçini doldur. Milletin özenmesini sağla ama dünya Türk olsun. O da Türk. Biliyorsun Elvis Presley de Türk dediler ya bir ara. Ya adamdan ne istiyorsunuz? Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu o olsun bu olsun. Ben hepinizi Türk ilan ettimle olmuyor. Türkmenbaşı gibi bir kafayla olmuyor bu yani.
Yani böyle faşizan ifadelere hakikaten gerek yok. Bir, bir, bir gün herkes Türk olacak. Bir de bir gün herkes Fenerbahçeli olacak gibi bir şey bu. Yani olmayacak duaya amin adeta. Öyle değil mi?
Bak kızdıracaksın, öyle deme Fenerbahçe'lere şimdi yani.
Cem Aslan şimdi evet bana hemen yarın cevap verir programı.
Evet.
Özel dershaneler tarih olabilir mi? Öyle bir açıklama var. Ee, seninle eğitimi de konuşuyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör İrfan Erdoğan yapmış açıklamayı Metehan. Bu yıldan itibaren orta öğretime geçiş için öğrencilerin dershaneye ihtiyaç duymayacağını söylemiş ve hatta iddialı söylemiş İrfan Erdoğan Hoca.
Evet. Ha.
Demiş ki iddia ediyorum yakında eğitimin merkezi okul olacak, veliler dershaneye gerek olmadığını anlayacaklar demiş.
Evet. Olmaz ya. Mümkün değil, olmaz. Mümkün değil. Çok iyi niyetle söylenmiş ama dediğim gibi iç, bizim ülkede en büyük problemlerden biri söylediğimizin içini dolduramama, bir de genel şartlarını unutma. Ben sana soruyorum sevgili Murat. Şimdi Türkiye'nin her yerindeki okulundaki her sınıfında eğitim kalitesi birbirine aynı mı? Sınavda çocuğun önüne soruları koydukları, dayadıkları zaman o kağıtları önlerine çocukların, herkes o soruları aynı şekilde yapabilme bilgi birikimine mi sahip olacak aldığı eğitimle? Yapmasınlar ya.
Hele büyük şehirlerdeki çocukların imkanlarıyla e, doğudaki, güneydoğudaki çocuklarımızın imkanları hiçbir değil.
Daha e, tabii canım. Sınıfında da öğretmen koyamıyorsun, sıra koyamıyorsun, tahta tebeşir koyamıyorsun. Sınavları kaldıracağım artık o eğitimin merkezi yok. Nasıl? Hadi yap o zaman. Yap. Yani yap o zaman. Laf olsun beri gelsin yani.
Dershaneler Türk eğitim sisteminin yetersizliğini kanıtlayan birer anıttır, anıt, anıt gibi her kentte var, hem de yüzlerce var.
Tabii onun için ortaya çıktı onlar canım.
Yani biz çocuklarımıza yeterli eğitimi veremiyoruz.
Hı.
Dershaneler açılsın. Bu bunun itirafıdır.
Tabii. Devlete güvensizlikten açılmıştır o ders.
Evet.
Veli ne yapsın? Çocuğu eğitim alamıyor. Dersler boş. Hocalar müzik dersine beden eğitimi öğretmeninin, matematik dersine müzik dersi öğretmeninin giren aramızda yok mudur? Benim olmuştu. Samimi söylüyorum. Bizim müzik dersine beden eğitimi öğretmeni falan geldi. Çünkü kadro yoktu. Öyleydi. Lütfen ya. Yani bir, bunlar senin dediğin gibi anıt olarak duruyor. O anıtları yıkmak için her okulda, her sınıfta birebir eşit eğitim vereceksin. Hani Belçikalılar Türk diyorsun ya, Belçika'da öyle mesela.
Evet, evet.
Öyle.
Ben de ben demiyorum, hoca diyor.
Ha, hani, be, Ben de onu diyorum işte. Diyorlar ya Belçikalılar mesela öyle Türk o zaman. Anlatabiliyor muyum? Eğer öyleysen Türksün.